Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok sevdiğiniz, benim en çok beğenilen tariflerimden olan soğuk baklava tarifiyle geldim. Hem güncellemek istedim hem de unutanlar vardır. Tekrar bir hatırlatayım dedim. Bu videoyu izliyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma yorum ve beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen tarifimize başlıyoruz. 2 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su ekleyip güzelce bir karıştıralım. Suyu şekeri eritmek için ekliyoruz sadece. Şöyle eriyene kadar, şeker ve su eriyene kadar, karışana kadar karıştırarak ocağın üzerinde kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlar başlamaz şöyle oda sıcaklığındaki sütü, 1 litre sütü ekliyorum. 1 litre değil arkadaşlar, pardon, 800 gram, yani 4 su bardağı süt kullanıyorum. İçerisine hemen bir paket vanilya ekleyip ocağın altını kapatıyorum. Şerbeti kaynatmayacağız. Bu şekilde şekeri erimiş olacak. Şerbet kenarda soğumayı bekleyecek. Şimdi tatlımızın yapımı için şöyle 200 gram kadar tereyağı veya margarinimiz var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum üzerine. Bunu yavaş yavaş eritiyorum. Video çok hızlı aktığı zaman konuşmakta biraz şey oluyorum arkadaşlar. Anlatmakta güçlük çekiyorum. Aslında çok hızlandırmasam daha detaylı, daha böyle yavaş yavaş anlatmak daha iyi olacak. Ama çok uzun oluyor videolar, sıkılıyorsunuz diye biraz hızlandırıyorum. Şimdi üzerinde biriken köpüğünü aldım. Ocağın altını kapatıyorum. Bir kenara alıyorum ve şöyle bir paket baklavalık yufkamız var. 800 gram. Normal marketlerde satılan baklavalık yufka kullanıyorum arkadaşlar. Başka bir yerden almıyorum. Sizlerin de bulabileceği şu her mahallede olan marketlerde satılan baklavalık yufka bu. Bu ikisinde de var. İkisininkini de kullandım. İkisininki de güzel. Şimdi dikdörtgen cam tepsimizi tam ayarlayıp şöyle yufkanın fazlalığını kenardan alıyorum. Tepsi boyutunda kesiyorum yufkayı.
Reklam olmasın diye ismini söylemiyorum yufkanın ve marketlerin. Siz anlamışsınızdır eminim. Şöyle baklava yapacağım yufkayı kenara alıyorum. Şu parçayı da yarın çok güzel bir pratik bir baklava tarifinde yine kullanacağım. Bunu birçok tatlı tarifinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiç ziyan etmenize gerek yok. Zaten hiçbir ev hanımı da bunu ziyan etmez. Ya börek yapar ya tatlı yapar. Ama benim tarifimi de bir deneyin diyorum. Şimdi göz kararı şöyle baklava yufkalarını tam ortadan ikiye bölüyorum. 20 tane bir tarafta, 20 tane bir tarafta olacak şekilde ayırıyorum. Tabii ki çekim devam ederken saymak çok fazla zaman kaybı. Ben o yüzden şöyle göz kararı böldüm. İki parçaya ayırıyorum. Bir kısmını dizdikten sonra cevizini ekleyeceğiz. Daha sonraki parçayı da üstüne ekleyeceğiz. Şöyle kurumasın diye bezin arasına alıyorum. Bunu da şöyle üst kısmına bırakıyorum ki dizerken kolaylık olsun. Cam tepsimizi aldık. Yağ ile şöyle biraz tabanını yağlayacağım. Biz baklava yufkasını kesene kadar yağımız da orta derecede ısıya geldi. Çok sıcak değil. Şimdi ikişer tane bakın iki kat yufkayı alıyorum. Tabanına bırakıyorum tepsinin. Çok az bir yağ ekleyip tekrar iki yufka alarak devam ediyorum. İki yufkada bir yağlıyoruz arkadaşlar. Çok fazla yağlamayacağız. Hemen şöyle yağmur gibi serpelememiz yeterli. İki tane yufkayı daha koydum. 2 2 2 2 bu şekilde bütün yufkalar bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ara katlarını yağlıyoruz. Çok fazla değil ama idareli bir şekilde yağlayalım göz kararı. Şimdi şöyle bir kase cevizim var. Dilerseniz soğuk baklavayı fıstıklı da yapabilirsiniz. Fıstığınız varsa fıstıklı da mükemmel oluyor. Ama cevizlisi de çok güzel oluyor. Ben cevizlisini daha çok seviyorum. Fındığınız varsa fındıklı da yapabilirsiniz. İçerisine koyacağınız malzeme tamamen size kalmış arkadaşlar. 1,5 su bardağı kadar cevizi ekledim. Şöyle kırık olan parçalı yufkaları yerleştiriyorum alt kısma. En üstte düzgün parçanın kalması önemli. O yüzden bu şekilde 2-2 tekrar dizmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Bu hazır yufkaları kullanmak istemeyenler kendi el açması yufkasına güveniyorsa yapabilir arkadaşlar, açabilir. Daha farklı üretim tesislerinden satılan baklava yufkaları var. Onlardan alabilir, internette satılanlardan. İlla bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama bunlar el altında çok kolay bulunduğu için, ulaşımı kolay olduğu için tarifimi bu tarifle yapıyorum ki herkes görsün nasıl oluyor, lezzetli mi değil mi? O yüzden bu yufkalardan kullanıyorum. Tereddütü olanlar kullanmayabilir. Şöyle kenar kısımlarını bıçakla içine ittiriyoruz ki baklavamızın görüntüsü biraz daha böyle darmadağınık değil de daha detaylı, daha güzel dursun. Mutfakta iş yaparken temiz çalışmak, titiz çalışmak çok önemli arkadaşlar. Eğer mutfağa yeni başlayan hanım kızlarımız varsa bu önemlidir her zaman. Yaptıkları işe ne olursa olsun özen göstersinler diyorum. Benden tavsiye. Kalan yağını da üzerine döktükten sonra şöyle fırçayla gezdirdim. Biraz beklese yağın içerisinde yumuşayacak, kesimi kolay olacak aslında arkadaşlar. Ama benim vaktim yoktu. Çabucak dilimlemek zorundaydım güneşin ışıklarını kaçırmamak için. Biraz zor dilimleniyor. Evet, bunu zorluğunu yaşayacak olanlarınız olabilir. Kolay dilimleniyor olabilir. Benimki bu sefer biraz zor dilimlendi. Belki de yufka bu sefer çok taze değildi. Belki de öyleydi. Kullanma tarihine falan da baktım ama bu sefer çok zor bir şekilde dilimledim. Şimdi fırına gönderiyorum. Yavaş yavaş pişireceğiz. 180 derecelik fırında. Üzeri altı böyle çok güzel bir şekilde kızarana kadar yaklaşık 30-35 dakika gibi bir süre sürüyor arkadaşlar. Ama fırına göre değişir. 40 dakikada sürebilir. İçinin altının tam piştiğinden emin olun. Ondan sonra soğuk olan şerbete ılımış olan tatlıya dökün. Tatlı sıcak olmayacak arkadaşlar. Bakın görüntü arka arkaya geldi ama tatlı kesinlikle sıcak olmayacak. Ilık bir tatlı olacak. Şerbet de soğumuş olacak. Bu şekilde buluşturacağız ki çok fazla hamurlaşmasın, baklava diriliğini kaybetmesin. Bu önemli bir detay. Bunu lütfen yaparken not edin. Şimdi üzerine bu çocukların kakaolu içecek tozu var. Nesquik tozu.
Ondan serpiyorum. Dilerseniz o yoksa kakao ile pudra şekerini karıştırıp serpebilirsiniz arkadaşlar. O da güzel oluyor. Şöyle kalan cevizimi de kenar kısımlarını süslemek için kullanıyorum. Gerçekten deneyen herkesin bayıldığı, ay bunu hazır mı aldın dediği mükemmel bir soğuk baklava. Şöyle 1 kilo parasına, yani uygun bir yerden 1 kilo alacağınız paraya bir tepsi doya doya yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi kullanarak kendiniz de güzel bir şekilde gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Üzerine birazcık beyaz çikolata rendeledim. Birazcık da fıstık tozuyla süsledim ve baklavam sizlere sunulmaya hazır, servise hazır. Çok iddialıyım arkadaşlar. Ben bütün tariflerimde çok iddialıyım. Gerçekten güzel olmayan tariflerimin videolarını bile yayınlamıyorum. Her zaman en iyisini yapıp sizlere sunmaya çalışıyorum ki sizler de yaptığınızda en iyisini yapın, en güzelini yapın, emeğinize değsin. Bunun için uğraşıyorum gerçekten. O yüzden tariflerimi gönül rahatlığıyla gözü kapalı olarak deneyebilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Hala tam böyle şerbetini çekmemişti. Şimdi ben bir gün sonraki halini de tekrar size göstermek istedim. Bakın yarısı bizim evde yendi bitti bile. Yarısı duruyor. Bakın bir gün sonra bile kakaosunda bozulma, sütünde eksilme, kıvamında hiçbir bozulma yok. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.